Pardon, tamam geldim. Heh. Evet arkadaşlar, bugün Çağla'yla tek renk yapıyoruz. Siyah, siyah olsun.
Evet.
Tam siyah, siyah. Sizden birisi kalana kadar.
Ağzınıza sıçayım seni.
<clears throat> Tamam. Ama video çekiyordum. Benim saçım zaten şey. Ama ben bu saçı seçeceğim.
Arkadaşlar ben çok güzel bir tane kombin yapıyorum. Hiç kimse bakmasın o yüzden.
Barbie giyelim. Barbie.
Barbie ne yapıyor?
Barbie kıyafeti işte.
Benimki hemen biter valla.
Benimki hemen bitmez valla.
Bir şeye basacağım olacak.
<gasps> Hayır, hazır kombin seçmek yok.
Hayır. Niye ya? Şu kombin çok güzel.
Farklı şeyler giyeceğim. Ben onu kabul ettirmem, etmem, ettirmem. Bir tane şey vardı, siyah şort vardı. Aha, bu almamışım ben bunu.
Üst kalacak. Ben gideyim başka şeyler.
Direksiyonu kırdım nefes.
Ayakkabıyı çıkarttım, şu ayakkabıyı taktım.
Tamam.
Üst kalacak. Üst çok tatlış bir şey.
Tamam, böyle iyi benimki. Tamam, bu. Ayakkabı bunu seçiyorum. <clears throat> Aslında bunu seçmek isterdim ama. Evet, şimdi ben gözlük
Neyse hazır kıyafetimi giyeceğim.
bunu seçsem yok, seçmeyeceğim. Çanta seçelim. Neyse, ben çanta seçmeyeceğim. Eldiven bakayım. Eldiven, şu eldiven. Aslında güzel olmadı. Kulaklık seçmeyi düşünmüyorum ama şu olabilir. Tamam. Hadi Çağla.
Benimki daha bitmedi.
Ay çok güzel oldu ama benim siyah arabam yok.
Benim de yok.
Yok. Bu var.
Benim yok ama.
Bu var. Sende yok mu bu? Vardı ya.
Hadi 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 ya. Şimdi bak. Saat kaç? 17:53. 5 <clears throat> yani. 6'da geri geleceğim Çağla yanına. 6'da değil de 2 dakika sonra geleyim. 55 geçe geleceğim bak. Gidelim.
Bitiyor.
Ha, tamam 2 dakika sonra geleceğim yani. 2 dakika önce sonra videoyu bitireceğim ona göre. Hemen bitir. Şimdi abi yapacak bir şey kalmadı ki ben o sırada siyah şeylerimi göstereyim, eşyalarımı. Şu var, yeni aldım. Bu ne işe yarıyor anlamadım. Ben çok izlemediğim için böyle şeyler. <clears throat> Gitarım var. Vıng vıng vıng. Ses gelmiyor. Ha ben ses şey yaptım. Bir dakika. Geldim. Gitar sesi hala gelmiyor çünkü arkadan bir sürü ses geliyor. Şöyle top fırlatıcım var. Bunu da yeni aldım.
Yaptım.
Gitar dedim zaten.
Yok.
Şu buna bayılıyorum. Çok güzel değil mi?
Ben o zaman şunu siyah boyatacağım. Kombinli.
O zaman şeyi al. O dediğimi.
O yok.
Al o zaman.
Beni de bekle. Geliyorum seni.
Tam şurada araç yanındayım. Yerine gidiyorum. Bir de şurası ya çok şey. Geldim şimdi sesi kapattım. Buradan. Ya of. Araba siyah boyatılmıyor ki. Şuradan işte araba al bir tane.
Çok para lazım. Benim param çok az.
Çok para lazım. Param neyse. Siyah eşyalarını göster yeter. Bir de kombini güzel olmuş ya. Bunlar da full benim şeylerim. Neyse hadi Çağla hadi.
Aa, siyah kaykay var köşelere. Nerede o kaykay? Bak şu.
Hı, tamam. Tamam şimdi eşyalarını göster bitireceğim. Eşyalarını göstersene.
Tamam, şimdi gösteriyorum.
Tabii varsa. Kaç tane vardı?
Bir tane şöyle bir şey var.
Ha, bu bende de var. Şöyle alalım. Çok tatlış, buna bayıldım.
Bu da bende var.
Ha, ben de şöyle var. Şöylesi.
Böyle yumurta var.
Niye yedin onu ya? Şu yumurta.
Tamam şu.
Oynayamadım şu anda. Şöyle ekranı siyah tabletim var.
Tablet o gayet normal. Şurada. Neyse tabletin ekranı siyah olur.
Bir tane böyle siyah şeyim var.
Vallahi bu çok güzel değil mi Çağla? Vallahi mükemmel. Yani bu araba yerine bile geliyor. Hatta arabadan daha iyi bence.
Bir tane daha var. Kızarmış balık.
Ha, çikolata balık.
Bir tane daha var. Kek.
Ha, kek. Çikolata balık demin şey.
Şöyle üstü çikolatalı olan dondurma var. Minecraft dondurmasına benzeyen. Göster arkadaşlarıma da.
Arkadaşlarıma da şöyle.
Bir tane daha vardı.
Gösterecek inşallah.
Kakaolu böyle sütüm var. Biraz daha var herhalde.
Ay bu çok güzel. Bubble tea, kolalı bubble tea gibi sanki böyle.
Herhalde bir tane daha var. Arkadaşlar size bir şey de sürpriz yapabilir miyim?
Yap.
Benim böyle yumurtalarım var bakın.
Aa, şey geldi sana, öğrenilen ders diyor. Çıkartma, ay kafama toka batıyor. Neyse bunları almana gerek yok şu an. Tamam hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.